Ne yaptınız kızım? Nikah gününü alabildiniz mi?
Aldık baba. Biz nikah gününü aldık ama biz evlenmeyeceğiz.
Ne demek evlenmeyecek? Senin dediklerini kulağın işiteyim mi?
Hele bir dur. Hele bir anlatsın olup biteni ondan sonra. Nedir ne değildir bir öğrenelim.
Melek, ne oldu kızım? Halil'le münakaşa mı ettiniz?
Babam ben bir su içeyim.
Kızım, niye böyle ettiğini bileyim ya. Kimseye bir şey deme kızım. Ben hallettim o işi.
Cumali amca ne olursun beni bağışla. Benim yüzümden nelerle nelerle uğraştım ben sana karşı da çok mahcubum. Hiç merak etme. Hiç, hiç, hiç merak etme. Olmayacak bu evlilik.
Olur mu öyle şey kızım? Ben hallettim diyeyim.
Hani? Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl oldu her şey? Her şeyi unutacak dediniz. İyi olacak dediniz.
Gördünüz mü nasıl oldu? Ha? Her şey yirmi yıl önce nasılsa gene öyle oldu. Gene Melek yirmi sene önce ne ettiyse gene aynen etti. Evlenmeyeceğimiş. Ha, gördünüz mü? Evlenmeyeceğimiş. Gene yirmi yıl önceki gibi evlenmeyeceğimiş, gördünüz mü?
Kızım.
Halil neleri göz aldı senin için, sen bilin mi? Halil senin için var ya, herkesi ezdi geçti kız. Herkes. Anasını bile ezdi geçti. Beni bile ezdi geçti. Senin için. Sen ne ettin? Hı? Gene Halil'i ve sana güvenen herkes yüzüstü bıraktın. Bu sefer sebebin ne? Sen hangi vicdanla benim oğlum olmayacağı dedin? Ha? Hangi vicdan?
Zümrüt! Bağırmayı bir kes de kız derdini anlasın.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bağırış çağırış? İçeride bebelerim uyuyor benim.
Hakikat ne oluyor ya?
Ne olacak? Gene Melek Hanım yapacağını yaptı. Evlenmeyeceğimiş. Evlenmeyeceği.
Melek. Etme kızım. Sakın söyleme kızım.
Ben hepinizden özür dilerim. Gerçekten ben istemezdim. Benim istediğim de bu değildi. Halil'le yolumu bir etmek ve yuvamı kurmak için çok uğraştım. Ama olmayacak bu evlilik. Başka çaresi yok. Ne Halil'i ne sizi daha fazla üzmeyeyim.
Bu kadar mı? Bahanen bu mu senin?
Seydali. Biz gedek kardeş. Vildan hadi kızım. Zümrüt yürü.
Sebebini öğrenmeden şuradan şuraya gitme.
Ben sana anlatacağım Zümrüt. Yürü dedim.
Ana, hadi burada tartışmayalım da gidelim. Haydi.
Hele bir dur Cumali. Ne diyeceksen burada söyle, biz de öğrenelim.
Hele sen bir dur Seyit Ali. Anlatacağım, sana da anlatacağım. Sonra, sonra.
Benim oğlum senin oyuncağın değil. Bunu o kafana iyice sok.
Zümrüt! Yürü!